Derin çalışma, bilişsel zorlu bir görevi yerine getirebilmek için kullanacağımız bir odaklanma aktivitesidir. Tamamen sessiz, dikkat dağıtıcı şeylerin bulunmadığı bir yerde tüm bildirimleri, mesajları, telefonun sesini vesaire kapatarak kendinizi tamamen işe vermek demektir. İşte odaklanma becerinizi arttırabileceğiniz üç kural. İlk kural, gerçekten derinlemesine çalışmaktır. Bu durumu hayatınıza başarılı bir şekilde entegre etmek istiyorsanız kendinizi biraz zorlamalısınız. Önemli olan yaptığınız işte bir rutin oluşturmaktır. İkinci kural, can sıkıntısını kabullenmektir. Konsantre olma yeteneğinizi eğitebilirsiniz. Hayatınızdaki uyaranları ortadan kaldırdığınızda beyniniz otomatik olarak sıkıntı ile çalışmayı ilişkilendirmeye başlayacaktır. Üçüncü kural elbette dijital minimalizm. Yani yaşantınızda hangi dijital uygulamalara izin verdiğiniz konusunda bilinçli ve seçici olma durumudur. Bu tarz uygulamaların hayatımıza hükmetmesine izin vermezsek derinlemesine çalışmayı başarabiliriz. Evet kıymetli gençler, alanlarında çığır açan dehaların ortak yanları üstün odaklanma becerilerine sahip olmalarıdır. Onlar başarabildiyse siz de başarabilirsiniz. Önemli olan adım atmaktır, devamı kendiliğinden gelecektir.